Modern zamanlarda algı gerçeklikten önce gelir derler. Takipçi sayısına göre itibarın sağlandığı bir yerden bahsediyoruz. Mesela bir konuşmacı takipçi sayısına göre davet ediliyor. Bir yerdeki yazı yahut üslubuna, belagatına göre ya da bahsettiği şeylere göre değil. Bu talep ediliyor. Bunun fotoğrafı çekiliyor. Şimdi ger- algı bu kadar gerçekliğin önündeyken öyle bir yere geliyoruz ki ya ne söylediğimizin önemi de yok. Ne dedim mesela önemi de yok. Bazen şeyi fark ediyorum Rukiye Hocam, onu siz de görmüşsünüzdür. Mesela bir şey yazıyorum, <clears throat> ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi diyor biri. Bence benim
Maşallah. <chuckles>
şunu şuraya getireceğim. Bir başkasına da onu yazıyor, bir başkasına da onu yazıyor, bir başkasına da onu yazıyor.
Evet, evet.
Bazen ben saçmalıyorum, bazen bir başkası saçmalıyor, bazen bir başkası yetersiz bir şekilde yazıyor. Bu burada bir hata var. Her, her birimiz ancak bu kadar güzel yazabilirdinin müellifi olamayız.
Anlatamayız.
Şimdi işin sıkıntısı şurada başlıyor. Bu keyiflidir. Mesela kızım der ki babamın gücü her şeye yeter. Güzel, fena değil.
Onun böyle düşünmesi güzel. <chuckles> Küçükken.
Ama e, şimdi ben bundan tamamen beslenir ve bu varsayımın, bu düşlemin içine girip de hakikaten inanırsam orada bir delilik başlıyor demektir.
Buna inanırsam. <chuckles> İnanırsam.
Çünkü değil mi hocam, ebeveynin görevi ya o kadar da değil öğretmek ona.
Doğru.
Hı hı.
Ki öğreteyim ki ileride böyle sosyal medyada kuyruğu dimdik tutan birinin de e, falsolarının olabileceğine dair bir içgörü oluşsun içinde.